Efendim anneciğim?
Seni bırakıp gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
E, evet.
Ama ben burada yalnız kalırım. Ben de gelebilir miyim? Ben de gelmek istiyorum Venüs.
Olmaz.
Neden?
Hayır.
Yalnız kalmak istemiyorum ama ben. Venüs, beni de götürür müsün?
Ne?
Beni de yanında götürür müsün? Venüs. Lütfen beni de götür anneciğim. Gelebilir miyim?
Bazı çocuklar için ben buraya bastım çünkü.
Orası çocuklar için mi? Ben de gelebilir miyim seninle?
Olmaz.
Neden?
Çocuklar için.
Ben de gelmek istiyorum.
Çocuklar için burası anne.
Ama ben burada yalnız kalırım Venüs. Evet. Ben de geliyorum. Venüs.
Gelme.
Ben de gelebilir miyim? Hayır, koşma, ben de geleceğim. Venüs. Hayır Venüs. Kaçma Venüs, geliyorum. Geliyorum, kaçma. Kaçma Venüs, geliyorum. Geliyorum, ben de geliyorum. Evet, anahtarın yok mu Venüs?
Hayır.
Nasıl gireceksin peki içeriye? Beni bırakıp gitmiştin ya. Venüs, beni de bekle.
Seni geçemiyorum.
Hayır, beni de bekle. Hayır Venüs.
Seni geçemiyorum.
Hayır, hayır. Hayır, ben de geliyorum. Beni de bekle lütfen. Geldim.
Üst kata mı çıkalım?
Çıkalım.
Tamam hadi.
Hadi, hadi gel.
Tamam.
Hadi çıkalım.
Elimi tut ama.
Ne yapayım?
Elimi tut.
Tutayım. Sen kendin de çıkabilirsin.
Hayır.
Ben de geliyorum Venüs. Gelebilir miyim anneciğim?
Hayır. Çocuklar için.
Lütfen.
Hayır.
Ama ben burada yalnız kalacağım.
Hayır.
Ben de gelmek istiyorum.
Hayır.
Venüs. Hayır, kaçma Venüs. Ben de geleceğim. Hayır Venüs. Hayır Venüs. Ben de geliyorum. Ne yapıyorsun Venüs? Zile bastın mı Venüs?
Bastım.
Hani basmadı, sesini duymadım.
Dın diyor bak.
Demedi, bir daha bas istersen.
Dın.
Venüs'cüğüm, zile basar mısın?
Bastım.
Ama ses gelmedi, bir daha basar mısın?
Bastım.
Ama kimse kapıyı açmıyor.
Açıyor. Açtım.
Evet, Mert açtı kapıyı.